Bir ses duydum dün gece. Bana sesleniyordu. Heyecanla dinledim. Gelmiyorsun diyordu. Diyemedim. Yaşlandık, ortalıkta hastalık. Şartlar zorlu, hem de kış. Edep dedi iç sesim, sakın öyle söyleme, sus. Ruhunda nakış nakış, gönlünde ilmek ilmek dokuduğun aşk bu mu? İnanmaz buna kimse, söylediğin doğru mu? Ruhum bir genç kız gibi kanatlandı uçacak. Aklım diyor olamaz, kıyametler kopacak. Bir orta yol olmalı, aşıklar buluşmalı. Ne hastalık ne yaşın bahane olmamalı. Bir ağırlık hissettim, gözlerimi kapattım. Gözyaşlarımı silip ellerimi uzattım. Üşüyen ellerimde bir sıcaklık hissettim. Sakin, huzurlu sesini adeta çınlıyordu. Gördün mü? Çok zor değil. İşte geldin diyordu. İşte geldin diyordu. İşte geldin.